İyi Ramazanlar, afiyetler, bal şekerler olsun. Şimdi herkes ne yapıyor biliyor musun? Orucunu bozmuş yemekler yiyor. Kimisi kimisi portakal suyu içiyor, kimisi suyunu içiyor, kimisi zeytini, kimisi hurma, kimi çocuğunu susturmuş, kimisi kocasıyla beraber ya Rabbi şükürler olsun diye dua ediyor. Kimisi de kimisi de kelin yerinde çeşit çeşit güzel lezzet dolu kebapları yiyor. Değil mi baba?
Evet baba.
Bu kardeşimiz bizim kelin kelin yerinin sahibinin oğlu Hüseyin kardeşim.
Yaşa.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sana teşekkür ederim.
Ne yapan?
Ne yapalım, idare ediyoruz işte.
Söyle.
Ee, öncelikle herkesin Ramazanı kutlu olsun.
Ay canım benim.
Evet evet. Ee, her şey güzel.
Her şey güzel.
Evet.
Şimdi burada en meşhur ne var burada?
Burada en meşhur şeftali kebabımız var.
Vay şeftaliye gel.
Evet.
Bursa şeftalisi.
Evet.
Evet.
Et şişimiz var. Bir de fırın kebabımız var. Karpaz usulü.
Oh ne güzel, ne güzel.
Evet. Ve her şey çok güzel. İnsanlar memnun.
Şimdi bu televizyonda bu bizim programı seyrettikten sonra zaten biraz sonra içeri de çekeceğiz. Herkes canı isteyecek ve Lefkoşa'dan olsun, Girne'den olsun, ondan sonra ta Magosa'dan olsun atlayıp gelecekler. Nereye gelecekler?
Kelin
Kelin yerine. Ne diyecekler? Biz televizyonda seyrettik. O güzel şeyleri biz de tatmak istiyoruz diyecekler. Ve gelecekler, yiyecekler değil mi baba?
Yaşa. Evet.
Evet efendim. Bu güzel programımızın her gün yayınlanan, yirmi otuzda yayınlanan Bir Akıllı Bir Deli programımızın sponsoru Ektam Limited şirketi Kıbrıs, Pepsi ve Kırnı Piliç. Efendim buradan sevgi selamlarımızı iletiyoruz. Alpet de burada, e, Ektam da burada. Ondan sonra Sonax da burada. Sonax, Ecevit Caddesi'nde oto yıkama ve bakım servisi. Ama şimdi neredeyiz? Kelin yerindeyiz. Yiyeceğiz, içeceğiz. Nerede? Kelin yerinde.
Yaşa. Kelin yerinde.
E haydi bakalım. Keli bir görelim bir daha bakalım. Yer orada kal. Kıbrıs, Londra, Türkiye, canlarımız bizim. Kelin yerindeyiz. Az önce bütün mekanı dolaştık. Biraz sonra da Müslüm Baba ile şarkıları söyleyeceğiz. Söyleşi de yapmıştık Hüseyin kardeşimle. Bu güzel mekanda yok yok. Dostlar bile aslan gibi. Baksana ya, şuraya bak, hepsi güzel.
Şurayı bir tara. Afiyet bal şekerler olsun efendim. Şu an televizyon başında bizi izleyen kardeşlerimiz iftarını bozuyor. Afiyetler olsun. Allah kabul etsin. İşte bu mekanın, bu usta lezzet durağı olan yerin, mekanın sahibi Kelin Yeri işte kardeşim. Merhaba baba.
Merhaba baba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Vallahi keldir, bir öpeyim onu. <laughs> Şekerdir.
Keldir ama şekerdir.
Ya çay içtiğin zaman hiç lazım değil böyle şekersiz içersin çayları. Ne yapan burada, ne yapan?
Ee, karışık kebap, full kebap, fırın kebap.
Allah Allah.
Lezzetli kebaplar hep burada.
Burada.
Evet.
Herkese afiyetler olsun. Biz de tadacağız şimdi biraz sonra. Çünkü duyduk. Dediler ki baba şeyi çok sever, şeftaliyi.
Evet.
Dedim ki seni kelin yerine götüreceğim. Bir şeftali, Bursa şeftalisi mi evlat dedi. Yok dedim. Bu şeftali Kıbrıs şeftalisi dedim. Lezzet dolu hem de kelin yerinde. <laughs> Hadi afiyet olsun efendim. Tara bu güzel kardeşlerimizi. Bak. Haydi bakalım. Çeksin çeksin ya. Baksana maşallah saçlar saçlar böyle kadayıf tel tel olmuş. Hatay Hataylı e, baklava gibi maşallah. Değil mi? Efendim Allah'a ısmarladık. En büyük
En büyük kel. En büyük güzel.
Galatasaray Beşiktaş demedi.
En büyük yakışıklı kelle.
En büyük kelin yeri.
Evet efendim. Hadi mutluluklar efendim. Evet, kelin yerindeyiz şimdi yine. Nedir bu usta?
Fırın kebabı.
Efendim?
Fırın kebabı.
Nerelisin sen?
İzmirli.
İzmir. Vay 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 İzmirli kardeşim. Fırın kebabını açalım bakayım. Allah Allah.
Evet, kanat ne usulü bunlar? Çıkart bir tepsi daha.
Oo, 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 şuraya bak maşallah maşallah.
Bunlar güzel.
Hmm.
on saat pişiyor bunlar.
Hmm. on saat.
on saat.
on saatten bu hale geliyor.
Evet. Gece on birden sabah saat dokuza kadar.
Bırak gırgırı ya.
İri kemik, ufak.
Hmm.
Kemikten ayrılır. Yunus Baba bak arkandan.
Böyle burcu.
Bak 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 geliyor geliyor geliyor. Yavru geliyor.
Yavru geliyordu İzmirli.
Yavrular geliyor.
otuz beş İzmir.
Kuzuların yavruları.
Allah Allah. Lokum lokum. Evet, biraz sonra müzik ziyafetiyle bunu yerken size görüntüleyeceğiz. Mutluluklar nereden? Nereden?
Sevgiye muhtaçtım ben bir zamanlar. Sevdiğimde ne oldu anlayamadım. İnanamam artık beni sevene. Ben bu yüzden oldum dertler insanı. Sevgiye muhtaçtım ben bir zamanlar. Sevdiğimde ne oldu anlayamadım. İnanamam artık beni sevene. Ben bu yüzden oldum dertler insanı. Anam yok, babam yok, yalnızlık korkusu sardı içimi. Kimsem yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü içime. Beraber. Evet. Ara. Bu kötü yazıyı nasıl sileyim? Tanrım al canımı rahat edeyim. Dostu düşmanımı ben bilemedim. Ben bu yüzden oldum dertler insanı. Bu kötü yazıyı nasıl sileyim? Tanrım al canımı rahat edeyim. Dostu düşmanımı ben bilemedim. Ben bu yüzden oldum dertler insanı.
Anam yok,
Anam yok, babam yok, yalnızlık korkusu çöktü içime.
babam yok, yalnızlık korkusu çöktü üstüme. Kimsem yok, param yok,
Kimsem yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü içime.
yalnızlık korkusu çöktü üstüme. Anam yok, babam yok,
Kimsem yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü içime.
Anam yok. Benimkiler tatile gitti.
kimsem yok, canım yok,
Kimsem yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü içime.
yalnızlık korkusu çöktü üstüme.
Anam yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü içime. Kimsem yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü içime. Kimsem yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü içime. Kimsem yok, yarim yok, Yalnızlık korkusu çöktü içime.
Eski toprak.